Canım, gerekli her şeyi aldın değil mi?
Aldım aldım. Şu eşyaları tekneye bir atalım da sonra gider marketten bir şeyler alırız.
Oo, o iş çoktan halloldu. Yakut amca aradı sabah. Tekneyi tepeleme doldurmuş.
Vay be, amcama bak ya. Sabahın köründe demek ki o yüzden çekip gitti.
Vay be. Sanki hiç zaman geçmemiş gibi.
Günaydın güzellik.
Günaydın.
Çok şıksın sen gene bu sabah.
Allah Allah. Kusura bakma canım, göz zevkini bozduk. Öyle topuklu ayakkabıyla mini etekle balık tutması biraz zor.
Kızım, sen istesen de beceremezsin güzelliğini saklamayı. Şuraların dili olsa da konuşsa. Sen hatırlıyor musun sokakta ettiğimiz kavgaları?
Oho. <laughs>
Ya Alev! Alev dur bir dakika konuşalım.
Bırak! Bırak, çek elini. Seni adi vahşi kazma.
Bırakmayacağım. Hem neydi senin o herifle içmelerin, cilvelerin falan filan? Ha?
Sen kendine bak gerizekalı. <laughs> Peki sen bana ilk evlenelim dediğin yeri hatırlıyor musun?
Amcamla konuştum. Gelip isteyeceğiz seni. Artık kasabada başın dik kimseye hesap vermeden yürüyebileceksin.
Sahi mi?
Sahi?
Biz gerçekten evleniyor muyuz şimdi?
Gerçekten evleniyoruz. Amca.
Ha, geldiniz mi? Ha, erzaklar tamam.
Niye zahmet ettin be amca ya? Ben hallederdim 2 dakikada.
Oğlum balayında erzakla mı uğraşacaksın? Hadi hazırla tekneyi bakalım hadi.
Tamam.
Alev! Alev! Baksana ne al.
Sonra Kerem.
Yoksa Murat'tan mı kaçıyor bu be?
Vay hayırdır Kerem ya? Suratın mosmor olmuş, bir şey mi oldu?
Alev nereye gitti öyle koşarak?
Bir yere mi gitti? Buradaydı.
Yoksa kızı üzecek bir değersizlik mi yaptın lan?
La havle ve la kuvvete. Oğlum bir şey unutmuştur, gelir şimdi.
Şş, hayırdır? Onları bana mı aldın?
Sana aldım.
Ver ver. Ver.
Babacığım, ben sonunda sevdiğime kavuştum. Bütün kötü günler geride kaldı. Beni affet babacığım. Seni çok üzdüm biliyorum. Ne kadar çok isterdim bu mutlu günlerimde yanımda olmanı. Baba ben çok iyiyim. Anneme de çok iyi bakacağız Murat'la. Torunlarını sevecek, huzur içinde yaşayacak yanımızda. Sık sık geliriz seninle de konuşmaya. Ama ben şimdi gidiyorum. Murat'la balıkçı teknemize binip o ada senin, bu ada benim gezeceğiz. Balık tutup neresi rast gelirse orada demirleyip soframızı kuracağız senin denizlerinde. Rahat uyu. Huzur içinde yat babacığım. Hoşça kal.
Yine ne yaptıysan kaçtı gitti kız. Senin yüzünden hiç huzur bulamadı ya la.
Kerem, gene manyak manyak konuşma be.
Aa, ne diyor bu Allah aşkına?
Aman boş versene Hatice'm, bilmiyor mu deli o. Aa.
Ne delisi Nuray teyze ya?
Ya sus, geldi işte. Kızım neredesin sen de, meraktan öldük.
Babama veda etmeden gitmek istemedim aşkım.
Versene oğlum çiçeğimi. Alev, bak senin için ne aldım.
Çok teşekkür ederim Keremciğim. Çok incesin.
Bak kendi ellerimle yaptım.
Hadi oğlum, canım.
Hoşça kal amcacığım.
Canım, canım kızım, selametle.
Kızım sana emanet, ona iyi bak olur.
Hadi bakalım, selamet.
Tamam merak etme.
Güzel kızım.
Hep mutlu ol.
Oğlum, hadi.
Çok mutlu olun siz hep, tamam mı? Hadi al şu
Dikkat edin
Siz de çok dikkat
torbaları da.
kendinize.
Bizi haberdar edin.
edin birbirinize.
Afiyetle yiyin bunları bakalım.
Anneciğim, hiç merak etme bizi.
Gel lan Kerem. <laughs>
Hadi atlayın atlayın.
Hadi görüşürüz Kerem.
Güle güle Alev.
Hoşça kalın.
Oh artık ağlamak yok bize.
Oh sonunda kavuştular işte.
E hadi bakalım. Evli evine, köylü köyüne.
Ne uzun bir yolculuk yaptık değil mi başladığımız yere geri dönebilmek için?
Başladığımız yere şimdi daha büyük bir sevda ve umutla dönüyoruz.
Bir masal bu mevsimlere, göçen kuşlarla alır seni.
Seni çok seviyorum aşkım.
Ben de.
Gözlerinde yaşlar bitmiş, gülmeyi de unutmuş.